Barış koş. Hiçbir şey kaybetmezsin.
Ya reinforce var. Oğlum ben
Koş.
Efe abi kuruyorum.
Koş.
Efe abi kuruyorum.
Kur.
Geliyor geliyor. Geliyor.
Abi bir sus ya. <laughs>
Selamun aleyküm.
Flash attım içeri. Ee, şeyde var. Lobide. Lobi tarafı. Solunda.
Selamun aleyküm.
Abi lan o.
Aynen orada Jäger.
Lan bunlar bizim adam değil.
Helal.
Nasıl nasıl?
Sen nesin lan böyle?
Abi koru diyor, koru diyor, abi koru diyor sana.
Ha koruyacağım, pardon.
Kanka her yerdeler ama ya.
Amınıza koyayım ben. Am ne oluyor lan?
<laughs> Buna koyayım.
Bir one tap bak bu bir.
Oğlum kapı tıklama sesi duyuyorum.
Suratıma patladı. Ananı sikeyim.
Şizofreniyim galiba. Hop yukarıdan gelen var.
Şu iki.
Aa.
Ya önümdeki kim benim?
Ben.
Hayır uzun adam vuramadım.
Sık sık Mami önüne sık.
Sen öldüreceğim bir adamı sıkmadım biliyor musun?
Oo. Wohoho.
Ya.
Ne?
Dedim oğlum güvensen abine.
Ne? Ne oluyor lan? Aa! Dur, her şey çok hızlı oluyor şu an. Efe abi beni kaldırsana ya, sana zahmet.
Tamam, alacağım bir saniye. Sen nereden vurdu?
Abi sağdan vurdu ya. Sağ ha, kapkan pardon, kapkan.
Kapkan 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 hayır kapkan kapkan.
Kapkana oturdum abi, kapkana oturdum abi.
Şimdi burayı açamam, açman lazım.
Açayım abi, hemen açıyorum.
Bekle.
Abi, abi bir şey gördüm.
Ö, sağında. Efe abi sağında.
Ne oldu oğlum?
Aynen orada orada.
Abi yalan söylüyoruz kanka.
Allah'a bir şey gördüm orada. Allah'a bir şey gördüm orada. Bak video kaydına bakarız. <laughs> Video kaydı alıyor.
Şu önündeki şeyi sıksana.
Ay burada olduğumu bilmesin.
<laughs> Oy.
<laughs>
Mami solun. Helal be.
Woohoo!
Lan bura farklı bir yere bakıyor herhalde.
Oğlum soğuk lan burası. İçer donuyor.
Abi ölür müyüm? Ben bu soğukta ölür müyüm abi?
Ölmüyorsun. Oğlum içer kaldı böyle. Bu soğuk etkisi ne zaman geçiyor kanka?
Geçti abi. Dur oğlum, çok orada kaldım hop.
Benim geçmedi.
Ya
Beyler ne oldu bana ya?
<laughs> Sen üşüyorsun kanka.
Buglandı bu arada. Kendimi ısıtayım baba.
abi kendini ısıt, vallahi ısıt kendini, bu ne?
No hush little baby don't you cry please. Nerede o adam? Adam buradan önde. O adam dibimizdeymiş mi?
Vallahi ya. Helal Ardacığım.
Ya anasını satayım.
Sıkıntı yok. Oğlum sen de mi geliyorsun?
Oo. Devam et.
Allahümme salli ala.
Kırmızı merdivende de görüşüm var.
Tamam. Gelirse söylersin arada bak.
Ben görüyorum bütün map'i. Sıkıntı yok.
Aa! Sokacağım ya.
Kim bakayım? Kafana sıkayım mı?
Burası da açık.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba, ben Gustavo Pring ve on dört departmanını Yok abi çektim çektim. Az önce mükemmel hareketlerini çektim abi. Oh oh dok dok dok.
Sonra Git buradan ya. Diğeri nerede acaba? Helal.
Oo, duvar arkasından. Let's go man.
Verme. Hadi bakayım.
Nerede ya o drone?
Görmeden hadi bakayım.
Dur.
One behind you, on the stairs. Coming. Yo, go get him bro. What are you doing?
Olsun Zercim, gelecek misin canım benim ha?
Burası kırılmıyor kanka.
Ananı sikeyim.